Sizlere e, otomatik motorun beşiğe takılmasını göstereceğim. Beşiğimizin hali hazırda kurulu haldeyken yatak altını çıkartıp yatağımızın altındaki sutrasını çıkartıp bir kenara koyuyoruz. Motorumuzun dört tane vidasını elimize alıp şu motorumuzu beşiğin orta travesinin arka alt kısmında yatak altına temas etmeyecek şekilde kendi orijinal vidalarıyla arka alt kısmına montajını yapıyoruz. Motorun baş kısmının yatak altına değmemesine özen gösteriyoruz. dört tane kendi orijinal vidalarıyla bunun montajını yapıyoruz buraya. Daha sonra gergi halatını beşiğimizin sallanan ön traves kısmına iki tane kendi orijinal vidasıyla montajını yapıyoruz tekrardan. Gergi halatının üzerinde bulunan vidaları gevşetip bu halattaki boşluğu alıyoruz. Boşluğu alıp motorun üzerinde bulunan gergi halatının sabitleme vidasını en son olarak çıkartıyoruz. Daha sonrasında kumanda kablosunun soketine takıyoruz. Arka kısımdan geçirip beşiğe çarpmamasını engellemek için arka kısımdan geçiriyoruz. Daha sonra elektrik güç kaynağı kablosunu tekrar motorun alt kısmındaki sokete takıp güç kaynağını da arka kısımdan geçiriyoruz ki beşiğe temas etmesin sallanırken. Şu şekilde bağlantılarını yapıyoruz. Uzatma kablosunu buraya ilave edip kumanda düğmesine de buraya takıp daha sonrasında bunları bir kenara koyup beşiğimizin yatak altını beşiğimizin yatak altını koyuyoruz. Beşiğimizin yatağını koyuyoruz. Daha sonra uyku setini döşeyip beşiğimizi fişe takıyoruz. Fişe taktıktan sonra üç tane lamba yanmaya başlar. Herhangi bir düğmeye basıp beşiğimizin ağırlığını hafızaya almasını bekliyoruz. Hiçbir müdahale etmeden otomatik hafızaya almasını bekliyoruz. Şu an hafızaya almaya devam ediyor.
Halen hafızayı almaya devam ediyor. Beşiğimiz kendi kendini sallamayı durdurana kadar hiçbir işlem yapmıyoruz.
Devam edebilirsin. Çeksene kumandayı.
Buradaki ışıklar sönene kadar hiçbir müdahale yapmadan beklemeye devam ediyoruz. Evet, şu an kumandamızın üzerindeki ışıklar söndü. Sadece uyutma moduna bir kere basarak daha sonra beşiğimiz sesimizi duyduğunda, bir seslenme olduğunda tekrardan şuradaki mikrofona herhangi bir seslenme söz konusu olduğunda sallanmaya başlayacaktır.
Tıpkı şekil A'da göründüğü gibi. yirmi dakika boyunca sallanıp yirmi dakika sonra herhangi bir ses olmadığı zaman otomatik stop eder.
Başlat olsun.
Beşiğimiz şu anda gördüğünüz gibi biraz hızlı sallanmakta. Kumandadaki alttaki ok işaretine basarak beş kademe daha beşiğimizi yavaşlatma mümkündür. Şu anda göründüğü gibi yavaşladı.